Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Birleşim Mühendislik hissemizle beraberiz. Şu şekilde bakalım arkadaşlar grafiğe yakından. Burada gelen bir al sinyalimiz var. Yaklaşık olarak Cuma 22 Eylül civarlarında gelmiş. Bu indikatöre göre. Arkadaşlar şimdi MACD'ye baktığımda ben burada büyük bir olumsuzluk yaşıyoruz, görüyorum zaten. Bunun da sebebi BIST'teki bu hafiften bir aşağı çekilmeler de olabilir. Bundan biraz daha fazla nasibini almış. %6.65'lik bir geri çekilme yaşamış Birleşim Mühendislik. Arkadaşlar şimdi 3 tane önemli sinyalimiz var. HMAV indikatörümüz en son kırmızısını yakmış. MACD de zaten yaklaşık olarak 45 derecelik bir açıyla mavi çizgisini sıfırın altına düşürmekte ve kırmızı sinyal, yani kırmızı MACD mumlarında görmekteyiz. Boyunu artırarak, yani negatif yönde artırarak sıfırdan uzaklaşma çabasında bulunmuş. Arkadaşlar ben önemli destek olarak şurada 37.42'yi görmekteyim. Bu 37.42'nin seviyelerine de inmeye kalkarsa arkadaşlar al sinyalinin ben yaklaşık olarak olumsuz şekilde devam edeceğini düşünmekteyim. Burada yeşil hat gözükmekte ama yani bir nebze daha düşse hani böyle neredeyse uçurumun kenarında gibi gözüküyor. Düz bir hat olmuş artık yeşil çizgimiz. Bu şekilde sat sinyalinin gelme olanağı var arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Önemli direnç noktalarımızdan biri de 42.46 ve yaklaşık olarak 41.54 arası bu direncimize dikkat etmekte fayda var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.